Almanya'daki anti-terör yasalarına karşı, 129B yasasına karşı süresiz açlık grevi direnişine başladım. Benden kısa bir süre sonra yoldaşlarım Sevil Sevimli Güler ve Ilgın Güler de süresiz açlık grevi direnişine başladılar. Biz 6 aydan fazla Almanya'da adalet için gün gün eriyerek direniyoruz. Bugün benim direnişimin 200. günü. 200 gündür yoldaşlarımızın özgürlüğü için, Almanya'da adalet için direniyoruz. 200 günlük açlığımız aslında bizim adalete olan inancımızdır, halkımıza olan inancımızdır. Açlık grevi direnişi halkın vicdanına seslenen, halkın vicdanına seslenerek halkı harekete geçirmeye hedefleyen bir eylemdir. Biz halkımızın açlığımıza sessiz kalmayacağına inanıyoruz. Biz adalete inanıyoruz, hukuka inanıyoruz. Adaletten ve hukuktan yana olan bizleriz ve diyoruz ki Almanya'daki anti terör yasaları 129A ve özellikle 129B yasası adil yargılanmanın, demokratik hak ve özgürlüklerimizin gaspıdır. Adil yargılanmanın önünde engeldir diyoruz. Ve sadece yoldaşlarımızın özgürlüğü için değil, biz bugün geleceğimiz için direniyoruz. Daha fazla, daha büyük bedeller ödemek zorunda kalmayalım diye direniyoruz. Zorlanmıyor muyuz? Evet, bizim de zorlandığımız günler oluyor. Değiyor mu diye düşündüğümüz günler oluyor ama tam o anda Özgül ablanın gülüşü aklımıza geliyor. Tam o anda İhsan abinin söylediği türküler aklımıza geliyor. Tam o anda Serkan ve Serkan'ın çocuğu aklımıza geliyor. Elif Yade aklımıza geliyor. Elif Yade 14 günlükken babasından kopardılar Elif Yade'yi. Neden? Serkan Küpeli Grup Yorum konserlerine katıldığı için. Serkan Küpeli eylemlere, ırkçılığa karşı, faşizme karşı eylemlere katıldığı, bu eylemleri düzenlediği için.
Katılmayacak mıyız o zaman? Sahip çıkmayacak mıyız devrimci değerlere, tutsaklarımıza, cenazelerimize? Gitmeyecek miyiz devrimcilerin düğünlerine, etkinliklerine? Hayır, asla Alman emperyalizmin bizi düşüncelerimizden vazgeçirmesine izin vermeyeceğiz. Bizim onurumuza saldırıyorlar bugün. Buna asla izin vermeyeceğiz. Bu direniş bunun içindir. Bunun için barikattır aslında bu direniş. Onurumuza sahip çıkmak içindir. Geleceğimize sahip çıkmak içindir. Onlar bizim geleceğimizi yok etmek istiyorlar. Bugün Özgül Emre, İhsan Cibilik ve Serkan Küpeli nezdinde bizim tüm değerlerimize, onurumuza saldırıyorlar. Devrimci değerlere saldırıyorlar. Biz diyoruz ki teslim olmayacağız. Ne Türkiye faşizmi bizi teslim olabildi, ne de Alman emperyalizmi bizi teslim olamayacak. İki dünya savaşı çıkardılar, yenildiler. Yenilmeye mahkumdurlar. Biz kazanacağız, direnenler kazanacak. Bundan çok eminiz. Direnişimize çok güveniyoruz, çok inanıyoruz. Direnişimizin zaferle sonuçlanacağına çok inanıyoruz ki direniş kararı almak zaferi o gün ilan etmektir. İşte biz bugün emperyalizmin göbeğinde, işte Adalet Sarayı dedikleri, adaletsizlikler yarattıkları o sarayın önünde yatıp kalkıyoruz. Adalet için açlık grevindeyiz. Emperyalizme meydan okuyoruz. Bugün burada 50 kişiyiz. Yarın 100 kişi olacağız. Binler olacağız ve bir kez daha yıkacağız onların sömürü düzenlerini. Buna inanıyoruz. Biz kazanacağız. Buna inanıyoruz. Gücümüzü bu tarihsel bilinçten alıyoruz. Bu tarihsel ve siyasal bilinçten alıyoruz. Nasıl dünya halkları tüm haklarını, tüm özgürlüklerini direnerek kazandıysa, bedel ödeyerek kazandıysa, biz de tüm haklarımızı, tedavi hakkımız da olmak üzere tüm haklarımızı ister Türkiye'de ister dünyanın başka bir yerinde olsun direnerek, gerekirse bedel ödeyerek kazanacağız. Bedel ödemekten korkmuyoruz. İşte 200 gündür açlık grevindeyiz. Bedel ödemekten korkmuyoruz. Savaşacağız, direneceğiz ve mutlaka biz kazanacağız. Yoldaşlarımızı emperyalizmin elinden alacağız. Nasıl bugün onlar nezdinde emperyalizmi yargılıyorsak bu mahkemelerde, mutlaka emperyalizmi yenecek, yoldaşlarımızı onların elinden alacağız.
Gel, gel gülüm gel, gel gülüm gel. Kan ve barut içinde dirençle gel kimle gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz hey. Lay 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 gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun emeğimiz hey. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.